Nereden baksan bir ayda daha böyle geçecek. Bayağıdır yoktum, çok iyi gördüm seni, bana da enerji verdin ve daim olsun. Ya Naz. Ayrıca çok hoş bir bayansınız. Tebrik ederim. Teşekkürler. Allah sahibiye bağışlasın. Ee, izleyicime yürüdükten sonra konuşmama devam edebilirim. Ne diyordum? Hayat işte. <laughs> Çok boş geçiyor oğlum hayat. Çok boş geçiyor. Ama ne yapayım yani, Xanax'ı bırakıyorum. Yaptırmıyor ki başka bir iş. Emre Çetin on üyelik hediye etti. Teşekkür ederiz Emre. Esas ben teşekkür ederim Naz Hanım. Bu güzelliğinizle chatimize ay gibi doğduğunuz için. Hatta sıradaki şarkı size gelsin.
Ay doğdu üzerimize Veda tepelerinde.
Anneciğim kapını kapatırsan sevinirim. Konuştuktan iki saniye sonra sesimi kendim duyuyorum. O zaman sesini kıs. Kapalıysa da sesini kıs. Çok geliyor ses. Melisa Hanım hoş geldiniz. Bugün kadınlar matinesi var galiba. Rom niye siliyorsun lan? <laughs> Psikopat mısın oğlum? Kızın üyelik haberini niye sildin lan? <laughs> Psikopat herif ya. Kızın üye olma mesajını sildi. Tabii delikle her objeyi sike sike canlı insana yabancı kaldın değil mi? Yabancılaştın. Naz abi mi dedi bana? Tüm sözümü geri alıyorum. Orospu! Ay eğlendim, iyi ki açtım yayını. Kız bana abi deyince Demre hemen atağa geçti. Naz yaş- yaşın kaç? Demre, out of league yavrum, o kız sana bakmaz. Sen ayağına kadar hazırlanmış kızından friendzone yiyen adamsın. Bu chatten kız düşürebileceğini mi zannediyorsun? Zaten dört tane kız var aramızda. Biri Clarice, o da yüz seksen yedi yaşında.
Clarice'den altı yedi yaş büyük olup yaşı üstüne espriler yapmam nasıl bir yüzsüzlük? Demre elenmesi için her gün yirmi abone atacağım amk. Nasıl anlamadım mantığı. Hazal Hanım, Hanım dedi ki beni saymayın, yüz seksen dokuz yaş bende. Yani demek istiyor ki Cemre bana yürüme. Yok, şaka bir yana kimseye yürüyecek halde değilim yani. Tes- tesisat çalışmayınca çeneye vuruyor. Yani anladın mı? Xanax'ı bırakıyorum ya, dünya umurumda değil. Ama Xanax'ı bir bırakayım. <laughs> Uçanı kaçanı. Hazal Portekizli Milf Cemre çok da iyi biri. Hazal diye Portekizli mi olur lan? Hazar da Silva. Asgari.